Merhaba dostlar. Bugün on üç Ekim iki bin yirmi beş. Bildiğiniz üzere Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde, Şeyh kentinde bir barış zirvesi yapıldı Gazze konusunda. Bu konuda Amerika'dan nasıl görünüyor? Bu konu nasıl görünüyor? Türk, özellikle Türkiye hakkında bunun gelecekteki yansımaları nasıl olacak? O konuda bir şeyler söylemek istedim. Birincisi yirmi yedi ülke katıldı ve bu yirmi yedi ülkenin içinde Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve İsrail bulunmadı. Bu çok önemli. Bu da gösteriyor ki Gaz, İsrail'in Gazze'deki soykırımına dolaylı ya da dolaysız destek veren Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan bu zirveden çıkacak sonuç ile ilgili e, mutsuz, e, huzursuzluklarını dile getirdi e, zirveye katılmayarak. Bu çok önemli. Bu da gösteriyor ki aslında e, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin katılmaması İsrail e, özelinde bu e, zirvenin sonucunun aslında e, iyi olmadığını e, gösteren bir işaret bana göre. Eğer böyle bir şey, pozitif bir şey olmuş olsaydı İsrail konusunda Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan en önde yer alırdı. Şunu da eklemek gerek. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Hamas karşısında İsrail'i desteklemesinin en büyük nedenlerinden birisi Hamas'ın temsil ettiği dünya görüşü ki bu da Müslüman Kardeşler Dünya Görüşü. Müslüman Kardeşler Dünya Görüşü eğer Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Körfez Krallıkları diyelim bunlara. Körfez Krallıklarına göre eğer İsrail e, bu e, tırnak içinde Müslüman Kardeşler sorununu bitiremezse e, sıra e, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne gelecek. E, görüş bu şekilde ve görünüyor ki e, e, yani ben bunu şeyde de söyledim, sosyal medyada da söyledim. E, bu iki krallığın, Körfez Krallığı'nın oynadığı at yarışı kazanamadı. E, dolayısıyla İsrail e, bu e, yarıştan e, galip çıkmadı. Tam olarak kaybetmese bile galip de çıkmadı. Fakat bu İsrail için e, bence Siyonizm genelinde sonun başlangıcı olacak. Neden? E, çünkü İsrail'in e, bu iki sene önceki bu soykırıma başlamadan önceki şeyi neydi?
Mesela Genelkurmay e, Savunma Sekreteri Yoav Gallant, İsrail'in Savunma Bakanı Yoav Gallant ne demişti? Gazze'ye gireceğiz, Hamas'ı temizleyeceğiz demişti. Şey buydu, amaç buydu. Fakat ne oldu? E, iki sene sonunda e, on binden fazla askerini kaybetti İsrail. Çoğu öldü, sakat kaldı, intihar edenler, işte P T S D, travma geçirenler. Çok ağır kayıp verdi aslında İsrail. E, bu e, Gazze yıkıldı, birçok şehit verildi şeklinde <clears throat> bu zirveyi eleştirenlerin eleştirenlere bakmayın. Çünkü e, İsrail bu konuda çok büyük zarara uğradı. Bu zirveden de görünüyor. Şimdi <clears throat> bölge bakımından, bölge açısından durum bu şekilde. Ee, Amerika'dan bakınca şimdi şunu anlamak gerekiyor arkadaşlar. Ee, Biden, Biden ve Trump'ın Gazze'ye bakış açısını iyi anlamak gerekiyor. Biden döneminde neydi? Ee, Netanyahu her Washington'a gittiğinde her istediğini alıyordu. İşte top, tüfek, ondan sonra mühimmat, e, siyasi destek e, vesaire. Çünkü Biden e, ben Hristiyanım fakat Siyonizm diyen birisiydi. Netanyahu'ya sınırsız destek veren birisiydi ve Biden döneminde bu e, soykırımın sona ermemesinin nedeni de aslında Biden'ın e, Netanyahu ile beraber bu soykırımı e, idame ettirmesiydi. Fakat e, Trump geldikten sonra dikkat ettiyseniz Netanyahu'nun ivmesi düştü, ivmesi azaldı. Netanyahu her Washington'a gelişinde bir şeyle karşılaştı. Yani e, obstacle'la karşılaştı. E, dolayısıyla e, Trump'ın gelişinden itibaren Netanyahu için Gazze'de e, işlerin iyi gitmeyeceği belliydi. Ben bunu defaatlarca söyledim. E, Trump'ın başkanlığında kaybedenlerden birisi de Netanyahu olacaktı. Peki Biden'la e, Trump arasındaki fark nereden geliyor? Dediğim gibi e, Biden e, karakteri itibariyle Siyonist bir insan. Dolayısıyla e, İsrail'in, Netanyahu'nun bu Gazze sorununu tamamen bitirmesi için tüm de, tam destek verdi. Fakat Netanyahu başarısız oldu. Neden? Tabii ki Hamas'ın direnişi nedeniyle. Fakat Trump olaya böyle bakmıyor. Herkes söylüyor işte Trump Netanyahu'yu destekliyor. Trump işte Yahudidir, şudur budur. Trump'la Biden arasındaki fark şu. Biden Yahudi, Trump pragmatik. Ee, işte bakın e, Trump'ın e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan övgüyle bahsetmesi, Katar emirinden övgüyle bahsetmesi, ondan sonra işte e, bölgedeki Sünni yapıyla yakın ilişki içinde olması Biden'dan e, farklı. Dolayısıyla bu e, Netanyahu için işlerin iyi gitmeyeceği aslında ta baştan belliydi ve sonunda artık e, e, Trump, şimdi dikkat ettiyseniz e, bu ateşkes anlaşması Netanyahu'nun en son, Washington'a en son ziyaretinden kısa bir süre sonra oldu. Neden oldu? Çünkü Netanyahu son altı ay içinde dört defa Washington'a gitmişti. İşte Trump'ı ikna etmek için işte tüm desteği verin, bunu bitirelim, ee, işte mühimmat, top, tüfek vesaire. Ee, en son ziyaretinde Washington'da e, orada e, zaten Trump e, Netanyahu'nun tabiri caizse ipini çektiğini e, göstermişti. Yani Netanyahu'nun yüzündeki o asıklık belliydi zaten Trump'ın artık e, İsrail'e sonsuz desteğinin olmayacağı konusunda. Dolayısıyla e, barış sağlandı. E, Amerika, e, şunu da anlamak gerekiyor arkadaşlar. Amerika, e, Amerika Trump'ın e, Netanyahu'ya baskı yapması, Amerikan basınını izliyorum ben. Amerikan basınında net, e, Trump'ın Netanyahu'ya baskı yaptığını, yani tam bu İngilizce tabirle işte parmağını onun üzerine bastığını ve savaşı durdurması, yani soykırımı durdurması gerektiğini e, söylediğini e, söylüyor Amerikan basını. Bu da gösteriyor ki artık Trump e, e, Orta Doğu'da şunu anlamak gerekiyor. Trump'ın bu e, ısrarının en büyük nedeni e, Trump'ın bir pragmatik bir kişilik olarak Trump'ın Orta Doğu'dan Amerika'yı çekmek istemesi. Orta Doğu'da Amerika'nın işte Irak'taki üsler, Bahreyn'deki üsler, Katar'daki üsler, Suriye'deki üsler, buradaki Amerikan askeri varlığının en büyük nedeni İsrail. Bu çok önemli. Ve Trump ta birinci dönemden beri aslında Orta Doğu'da ne işimiz var, bunu Orta Doğu'dan askerlerimizi çekeceğiz şeklinde ifadeleri vardı. Ve İsrail yüzünden olduğu için, yani İsrail sebebiyle bu askerler Orta Doğu'da olduğu için bu İsrail'i bir şekilde artık e, ne derler ona, şeye almak istedi, istiyor Trump. E, denge, e, dengelemek istiyor. Dolayısıyla bu barış e, veya işte ateşkes anlaşmasını Mısır'da yaptı. E, bunun en önemli e, neticelerinden birisi de arkadaşlar Türkiye ve Katar'ın buna dahil olması. Türkiye ve Katar burada e, garantör ülkeler e, durumuna geldi. Bu da gösteriyor ki artık e, Trump yönetimi, e, Trump dış siyaseti Orta Doğu'ya yönelik. E, İsrail'in Amerika'ya çok pahalıya mal olduğunu anladığı için artık İsrail'i dizginlemek için, yani Orta Doğu'da dengelemek için Türkiye ve Katar'a yatırım yapıyor şu anda Amerika Birleşik Devletleri. Bu, bu çok önemli. E, dolayısıyla işte Trump'ın bir tarafında Katar Emiri ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öte tarafında işte Mısır Cumhurbaşkanı ev sahibi olarak bulunmasının en büyük nedeni de e, Trump'ın İsrail'i Türkiye ve Katar'la artık de, e, dengeleyip e, Amerika'yı yavaş yavaş e, Orta Doğu'dan çekmek istemesi. Bu da şunu gösteriyor arkadaşlar. E, e, Suriye özeline bakarsak Y P G konusunda e, ileride belki gelecek aylarda çok önemli gelişmeler olabilir. Çünkü e, Y P G'nin e, hamisi CENTCOM diyelim. E, artık CENTCOM'un da e, Avrupa bir Avrupa komuta, e, bölge komutanıyla birleşmesi söz konusu. Dolayısıyla Y, Suriye dengelendiği için Y P G'ye e, Amerikan dış politikası açısından baktığımızda Y P G'ye gerek kalmayacak. Dolayısıyla Y P G'nin e, Suriye'de problem yaratmasının e, şeyi kalkacak artık, sebebi kalkacak. Evet, durum bu şekilde. E, ben bu e, ateşkes anlaşmasının e, Orta Doğu'ya e, barış getireceğine inanıyorum ve şunu da an, e, özellikle altını çizmek istiyorum. Bu Esad'ın gitmesiyle Suriye, e, Türkiye'nin Suriye'de yakaladığı ivme e, bu anlaşmayla aslında ikiye katlandı. Şimdi Suriye Türkiye'nin yörüngesine girdi ve bu anlaşmayla aslında Ürdün e, ve Lübnan da Türkiye'nin yörüngesine girmiş oldu. Şimdi Gazze'de garantörlük demek aslında Ürdün'de Ürdün demektir ve Lübnan demektir. Yani dolayısıyla artık ileride e, İsrail ile Türkiye'nin baş başa kalacağı bir, bir senaryoya e, uyanabiliriz. Yani bu bana göre çok e, büyük ihtimal. Evet, e, e, soru ve öneriniz olursa bu videonun altına e, e, bırakmayı unutmayın. E, abone olun kanalıma. E, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. <clears throat>